Söz verdiğim gün, söz verdiğim saatte oraya gittim. Ama o yoktu. Saatlerce bekledim. Sonra elinde bir notla kuzeni geldi.
Mutlaka çok haklı bir nedeni vardır. Emin olun.
Aşk, kavuşamamak demek galiba. Ee, bu güzel prensesin gönlünü çalan bir prens yok mu? Aa, var galiba. Ee, anlat bakalım. Kim bu şanslı adam?
Evet var ama bu da imkansız bir aşk. Tıpkı sizinki gibi.
Ee, adı yok mu bu prensin? Aşık mısın?
Hem de nasıl. Onu gördüğüm zaman karnımda kelebekler uçuşuyor sanki.
Hmm. Yakışıklı mı bari?
Çok.
Peki, o da seni seviyor mu?
Bilmem.
Bence seviyor.
Sahi mi? Seviyor mu? Konuştu mu yoksa sizinle?
Kim?
Kim? A- Ay, ben kahve demleyeyim. Yok, çay pişireyim. Mutfağa gideyim. Yok, mutfak bu tarafta. Nana, kaç batıyorsun. <laughs>
Kim benimle konuştuğumu anlayamadım ki. Ha. Ee, babasının oğlu. <laughs> Güzelden anlıyor.
Ne kadar aptalım ya. Of, böyle bir şey ağzımdan nasıl kaçırırım? Of ya Hakan'a söylerse?
Merhaba Nana.
Kulina ya. Tayfun Bey'i ağzımdan kaçırdım.
Neyi kaçırdın?
Hakan'a aşık olduğumu.
Ay, bana Tayfun Bey deme, sinirlerim tepeme çıkıyor. Gitmedi mi hala o adam? Burada mı yaşayacak yoksa?
Bilmiyorum.
Siz, siz ne zaman geldiniz? Ne işiniz var burada?
Yeğenimi ziyarete gelirken sizden izin mi almalıyım yoksa?
Yeğeniniz mi?
Evet, beğenemediniz mi?
Şşt Kulina.
Hı?
Ee, benim teyzem. Daha önce karşılaşmıştınız ya. Zaten o da gidiyordu.
Yo, hiç de değil, oturacağım.
Teyzen olduğunu bilmiyordum.
E güzel, öğrendiniz o halde.
Kulina, lütfen işler karışmadan git. Hem ev çok kalabalık oldu artık. Sen istersen pek gelme, ben gelirim. Ha?
Öyle mi? Peki Nana. Hmm. Bir daha çağırma.
Of, karşılaşmamaları lazım. Şuşu yengeye de söz verdim. Bunu nasıl becereceğim?